Merhaba arkadaşlar. Son halka arzımız bugün işleme başlayan Ronesans GYO. Ronesans bugün tavanını işaretleyeceğim. Şu şekilde işaretleyeceğim. Pek aklıma gelmezdi. Hani tavan olup da sabah saatlerinde tekrar bozacağını düşünürdüm. Bugün gayet güzel bir şekilde Ronesans GYO tavan serisine devam ediyor. Tavanda milyonlarca lot alış emri var arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda 7 milyon 120 bin lot şu an tavanda alış emri var. İlk gün %2.13 oranında el değiştirme oranı var. Tamam, satış çok fazla ama elinde tutmak isteyen yatırımcı da var. Bunlardan bir tanesi de biziz. 15 lot almıştık. 15 lotun hepsi şu an elimizde duruyor arkadaşlar. Bakalım akşama kadar nasıl bir performans izleyecek? Akşama kadar biliyorsunuz az önce aslında ben yine BIST 100 endeksine bakmıştım. Tarihi zirveleri zorladı. 9905 puanlarını geçti. 6 puanları geçti. Gayet iyi noktalarda. Bir şu psikolojik sınırı bir atlatsak, bir geçsek şu 10.000 puan sınırını. Ondan sonra varın görün siz gerek BIST 30 hisselerini gerek halka arz hisselerini gayet iyi noktalara gidecektir. IC Entra ne yazık ki bir türlü tekrar toparlanamıyor. Şelale düşüşü mü desek ne desek, eklediğimiz günden itibaren düşüşe devam ediyor. Hani pişman oldum mu deseniz pek olmadım. Öyle ahım şahım bir ekleme yapmadık ama yine de oraya aktardığımız yedek akçeyi başka bir şey için kullanabilirdik. Artemis halı tavana gidiyor. Gayet güzel. Ne diyelim? Diğerlerine darısı diyelim. Patek artı 4'lerde. Bir de Alves'e bakmak istiyorum. Alves ne yazık ki nötr seyrediyor. Biz dönelim tekrar Ronesans GYO'nun tavandaki alış emirleri bence gayet güzel gidiyor. 7 milyon 120 bin lot ilk gün için 135 TL'lik arz fiyatı için gayet güzel. Umuyoruz akşama kadar terste bırakmayacak kimseyi. Hatta ve hatta büyük bir ihtimal gelecek hafta salı gününden itibaren, değil mi? Çarşamba günü 1 Mayıs resmi tatil. Salı gününden itibaren talep toplamalar başlayacak. Lila kağıttaki belli oldu. Bence salı gününe kadar sıkıntısız gidecektir. Ondan sonrasından gidişatına bakmamız lazım Rönesans'ta. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.